Merhaba, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Garanti Portföy'ün E S G Sürdürülebilirlik Fon Sepeti fonu ile ilgili bir inceleme yapacağız. Sürdürülebilirlik konusu çok merak edilen, aslında içeriği de çok fazla bilinmeyen bir konu. Garanti Portföy'ün bu fonunu anlatmaya çalışırken sürdürülebilirlik kavramına da odaklanacağız. Sürdürülebilirlikle ilgili bilgi vermeye de çalışacağız. Fona ismini veren E S G nedir? İsterseniz bununla başlayalım. Türkçe'ye çevresel, sosyal ve yönetişim şeklinde Ç S Y kısaltmasıyla çevrilen uluslararası bir ifade E S G. Environmental, Social ve Governance kelimelerinden oluşuyor. Sürdürülebilirlik kavramıyla Dünya Çevre ve Kalkınma Komisyonu'nun bin dokuz yüz seksen yedi yılında yayımlamış olduğu Ortak Geleceğimiz isimli raporuyla tanıştık. Tam otuz dört yıl önce paylaşılan raporda şu umudun altı kalın çizgilerle çiziliyordu. İnsanlık, doğanın gelecek nesillerin gereksinimlerine yanıt verme yeteneğini tehlikeye atmadan günlük ihtiyaçları temin ederek kalkınmayı sürdürülebilir kılma yeteneğine sahiptir. Sürdürülebilirliği tanımlamak zor. Üzerinde herkesin birleştiği bir tanımı yok. Sürdürülebilirlik aslında üretim ve çeşitliliğin devamlılığı sağlanırken insan yaşamının daimi kılınabilmesi. Bugünkü ihtiyaçlarımızı gelecek nesillerin ihtiyaçlarından ödün vermeden karşılayabilmek. Çevre bilimcilere göre tanım, ekolojik sistemin varlığını devam ettirebilmesi için korunması olarak görülürken, ekonomistler insanlığın yaşam koşullarının korunması ve bu koşulların daha adil şekilde geliştirilebilmesi olarak görüyor konuyu. Sürdürülebilirliğin bir kavram olarak farklı sektörlerde ve farklı yaklaşımlarda kullanıldığını da görebiliyoruz. Sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir turizm, sürdürülebilir eğitim gibi. En bilinen kısımdan, çevreden başlayalım. Birleşmiş Milletler bünyesindeki Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli I P C C tarafından hazırlanan İklim Değişikliği iki bin yirmi bir adlı rapor, küresel ısınmanın öngörülenden on yıl önce iki bin otuza kadar bir buçuk derece artacağını söylüyor. Rapora göre iklim değişikliği bir insan ürünü. Çünkü raporda net bir şekilde insan etkisinin atmosfer, ozon tabakasının ve yeryüzünün ısınmasına neden olduğu ifadesi yer alıyor. Ek olarak raporu değerlendiren Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de fosil enerjilerin ortaya çıkardığı atmosfere zararlı sera gazlarının gezegenimizi boğulma seviyesine getirdiğini söylüyor. R E N yirmi bir adlı bir diğer rapor daha temiz, daha sağlıklı ve daha adil bir enerji geleceğine erişmek için gereken köklü değişikliğe bir hayli uzak olduğumuzu belirtmiş. Fosil yakıtların toplam enerji karışımındaki payı on yıl öncesine göre neredeyse hiç değişmemiş.
Rapora göre iki bin yirmi için yenilenebilir enerji hedefleri olan beş G yirmi ülkesi bu doğrultuda mücadele ederken geri kalan on beş G yirmi ülkesinde böyle bir hedef bile mevcut değildi. Aslında her iki rapor da aynı şeyi söylüyor. Fosil yakıtlar hem iklim değişikliğinden sorumlu hem de biyolojik çeşitliliğe önemli oranda zarar vererek çevre kirliliğine büyük ölçüde katkıda bulunuyor. Pandemi üretim risklerini önemine göre sıraladığımızda finansal risklerin ilk sırada olmadığını, finansal olmayan risklerin de çok hayati olduğunu yaşayarak görmemizi sağladı. Tedarik zincirimizin zayıflığını, ülkeler arası gelişmişlik farkının insan eşitliği konusunda bizi nasıl sınıfta bıraktığını, çalışan sağlığı ve insan unsurunun üretim süreçlerindeki devamlılığının sistemin kalbinde nasıl önemli yer tuttuğunu yaşayarak gördük. Örneğin kadınların kalkınmanın ana unsurlarından biri olmasına izin vermeyen, iş gücüne katılım alanında adil davranmayan pek çok coğrafya varken pandemi süreci de kadına adil davranmadı. İ L O verilerine göre istihdama katılan kadınların yüzde beşi pandemi sürecinde işini kaybederken bu oran erkeklerde üç nokta dokuz oldu. yüz elli altı ülkeyi kapsayan Dünya Ekonomik Forumu Küresel Cinsiyet Eşitsizliği Raporu iki bin yirmi bir sonuçlarına göre cinsiyet eşitliğinin sağlanması için gereken süre doksan dokuz buçuk yıldan yüz otuz beş yıla çıkmış durumda. Aradaki fark bir nesil demek. Sadece finansal performans ve kâra odaklanan, bugünü ve geleceğin kuşaklarını dikkate almayan bir üretim ve yaşam biçimini sürdürmeye devam edemeyeceğiz. Avrupa Birliği tarafından ilan edilen Yeşil Mutabakat iki bin elliye kadar net sera gazı emisyonlarının sıfırlanması gibi çevresel, kimsenin ve hiçbir bölgenin geride bırakılmaması gibi sosyal, ekonomik büyümenin kaynak kullanımına olan bağımlılığının sona erdirilmesi gibi yönetsel amaçlar içeriyor. Birleşmiş Milletler iki bin yirmi yılının başında önümüzdeki on yılı aksiyon yılları olarak ilan etti. Zaman artık hayli dar. Sürdürülebilirlik kimin için gerekli? Yatırımların geleceği de kökünden değişiyor. Bu değişim son yıllarda sürdürülebilirlik perspektifinin şirketlerin strateji ve iş modellerine gittikçe yerleşmesi ve aranan bir kriter olarak değerlendirilmesiyle hız kazandı. Kaynaklar artık kısıtlı ve yatırımcılar artık şirketleri sürdürülebilirlik risklerini yönetme yetenekleri yönünden de değerlendiriyor. Yatırımlarıyla ilgili beklentilerini buna göre şekillendiriyor. bin dokuz yüz doksanda dünyada sürdürülebilirlik alanında sadece beş yatırım endeksi varken Bugün sayıları yirminin üzerinde. Garanti Portföy de sürdürülebilirlik konusunu Türk yatırımcısıyla buluştururken ağırlıklı olarak yabancı varlıklara dayanan borsa yatırım fonlarını dünyadaki adıyla E T F'leri tercih etmiş. Fon performansını ölçümleme açısından da S and P beş yüz E S G endeksini yarı yarıya kriter kabul etmiş. İsterseniz sürdürülebilirlikle ilgili bu kısa bilgilerden sonra fon detaylarına başlayalım. G Z V'nin TEFAS sayfası burada. Bakın yatırımcı sayısı bin üç yüz on bir kişi olmuş. Fonun toplam değeri otuz bir milyon seviyesine gelmiş. Son fiyatı bir virgül otuz iki, yani bir değerinden çıktığını düşünürseniz yüzde otuz ikilik bir değer kazancı sağlamış yatırımcısına. Son bir ayda sekiz nokta elli bir, son üç ayda on üç nokta kırk üç, son altı ayda ise on dokuz nokta yirmi yedilik bir getiri söz konusu. Şu anda G Z V'nin piyasada yirmi dört milyona yakın bir payı var. Aşağı devam edelim. G Z V kodu TEFAS'ın başlangıç saati işlem için dokuz, bitiş saati on yedi kırk beş. Fonun alış valörü bir gün, satış valörü üç gün. Fon varlık dağılımına bakalım. Yabancı borsa yatırım fonları, yatırım fonları katılma payları, hisse senetleri, ters repo gibi detaylar görüyorsunuz. Portföy dağılım raporunda zaten bunu detaylıca inceleyeceğiz. İsterseniz kap bilgi adresinden biraz detaylara geçelim. Yatırımcı bilgi formunda bakın fonun yatırım stratejisi sürdürülebilir yatırım yani sustainable investing anlayışıyla yapacağı varlık seçimleriyle yüksek finansal performans hedeflemenin yanı sıra çevresel, sosyal ve kurumsal yönetim kriterlerini, yönetişim kriterlerini yatırım kararlarına entegre etmiş olan şirketlerin yer aldığı yurt içi veya yurt dışı sürdürülebilirlik veya E S G temalı endekslere dayalı borsa yatırım fonlarına, E S G kriterlerine uygun olarak ihraç edilmiş yatırım fonlarına ve sürdürülebilirlik endekslerine dahil şirketlerin ihraç ettiği para ve sermaye piyasası araçlarına, Amerikan ve global depo sertifikalarına yatırım yaparak hem makul bir getiri sağlamak hem de sürdürülebilir bir gelecek için şirketlerin E S G konularında hassasiyet göstermesinin teşvik edilmesine destek olmayı amaçlıyor G Z V Fon. Fon portföyünün asgari yüzde sekseni devamlı olarak bu temadaki yatırımlardan oluşacak. Fon bir fon sepeti fonu olması nedeniyle toplam değerinin en az yüzde sekseni çevresel, sosyal ve yönetişim alanlarındaki performansları yüksek şirketlerden oluşturulan, yurt içinde BIST Sürdürülebilirlik Endeksi kapsamındaki şirketlerin ihraç ettiği sermaye piyasası araçlarına yatırım yapan yatırım fonlarıyla bu endekse dayalı borsa yatırım fonları veya sürdürülebilirlik temalı diğer yatırım fonları katılma paylarına yatırılacak. Yurt dışında ise S and P veya M S C I tarafından oluşturulmuş E S G, sürdürülebilirlik veya Social Responsible Investment temalı endekslere dayalı yabancı borsa yatırım fonları katılma paylarına yatırılacak.
Fon portföyünde yer alacak yerli yabancı borsa yatırım fonları ve yatırım fonlarının toplamı fon portföyünün asgari yüzde seksenini oluşturacak. Fonun eşik değeri yüzde elli oranında S and P beş yüz E S G toplam getiri endeksi, yüzde elli oranındaysa Borsa İstanbul Sürdürülebilirlik Getiri Endeksi. Eşik değerde yer alan yabancı para cinsinden endeks, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan günlük dolar T L döviz alış kuruyla Türk lirasına çevriliyor. Fonun vergilendirme esaslarında gerçek kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı yüzde on, tüzel kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı yüzde sıfır oranında stopaja tabi. Fonun yönetim ücretinin de yıllık yüzde iki olduğunu görüyoruz. Fonun risk ve getiri profiline baktığımızda yüksek riskli yedi üzerinden altı puan almış bir fon olduğunu görüyoruz. Yatırım tercihimizi yaparken buna dikkat etmekte yarar var. Fonun geçmiş performansı gelecek dönem için herhangi bir gösterge değil. Bütün fonlarda böyle bu arkadaşlar. Fonun kuruluş ve katılma paylarının satış tarihi on yedi Şubat iki bin yirmi bir. Fon bilgilendirme dokümanında yer alan S and P beş yüz E S G endeksinin yirmi dokuz Nisan iki bin beş yılında kurulmuş olduğunu ve birçok para birimiyle işlem yapılabildiğini görüyoruz. Tarihsel performansına baktığımız zaman iki bin on ikideki seksen beşli değerlerinden iki bin yirmi birdeki beş yüz onlu değerlerine uzanan bir performans görmek mümkün. S and P endeksinde üç yüz on iki tane şirket var ve bu şirketlerden en büyük olan ilk on tanesinin endeksteki ağırlığı yüzde otuz beş nokta üç seviyesinde. Hangi şirketler bunlar? Apple, Microsoft, Amazon, Google, A V C, Tesla, Nvidia, J P Morgan Chase, Visa ve United Health Group. Sektör ağırlığına baktığımızda ise informasyon teknolojileri yüzde otuz nokta üç, tüketici ürünleri on dört nokta üç ve sağlık sektörü on iki nokta yedi olduğunu görüyoruz. Ardından finansallar on nokta yedi olarak geliyor. Bu endekslere nasıl ulaşabileceğinizi Garanti Portföy G Z V'nin izahnamesinde bakın sayfanın altında belirtmiş. Fondaki varlık sınırlamalarına baktığımızda ise bakın asgari yüzde seksen ile yüz arasında biraz önce tarifini yaptığımız temaya yatırım yapacak Garanti Portföy. Bunun dışında yerli yabancı ortaklık payları, global depo sertifikaları, özel sektör borçlanma araçları gibi yatırım tercihleri de yapılabiliyor. Ancak ağırlıklı olarak fonun konusunu oluşturan sürdürülebilirlik teması en başta geliyor. G Z V fonun otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihli portföy dağılım raporuna baktığımızda fonun toplam değerinin otuz milyon seviyesine ulaştığını, katılma payı sayısının da yirmi dört milyon seviyesinde olduğunu görüyoruz.
Fon içeriğindeki menkul kıymetlerin dağılımına baktığımızda yüzde dört nokta on beş pay yani hisse senedi, sıfır nokta elli üç türev teminatlar, yetmiş nokta seksen bir yabancı hisse senetleri, dokuz nokta yetmiş dört ters repo, bir nokta doksan sekiz mevduat, on iki nokta yetmiş sekiz de yatırım fonu olduğunu görüyoruz. Detaylarına baktığımızda ise şöyle bir tablo var. Fon portföyü içerisindeki en ağırlıklı grup yabancı borsa yatırım fonları, uluslararası adıyla E T F'ler. iShares'in bir E T F'i BlackRock tarafından hazırlanmış. iki bin on altı yirmi sekiz Haziran iki bin on altıda kurulmuş. Bakın yönetim gider kesintisi sıfır nokta yirmi beş eski kısaltmasıyla yer alıyor. İçerikte üç yüz kırk üç tane şirket var arkadaşlar. İlk ondaki şirketlere baktığımızda Taiwan Semiconductor, Tencent, Alibaba, Samsung gibi firmaları görüyoruz. İlk on şirketin bütün E T F'teki ağırlığı yirmi yedi nokta otuz bir seviyesinde. Grafik bize Haziran iki bin on altı yılında yatırılan bir on bin doların bu E T F'te yirmi bin dolara Haziran iki bin yirmi bir itibariyle ulaştığını gösteriyor. E T F içerisindeki sektörlere baktığımızda finansallar, enformasyon teknolojileri, müşteri ürünleri, sağlık ürünleri, enerji ve emlak sektörü gibi bir çeşitlendirme görüyoruz. İkinci E T F Amundi tarafından hazırlanmış. G Z V'deki ağırlığı on beş nokta on üç seviyesinde. Ekranda gördüğünüz doküman otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihine göre hazırlanmış bir bilgilendirme dokümanı. Bakın E T F'in yedi üzerinden altı puan aldığını, yüksek riskli olduğunu görüyoruz. Euro cinsinden müşterilere sunuluyor. yüzde yüz oranında M S C I Dünya İklim Değişikliği Endeksine referans vermiş E T F performansı. E T F'in büyüklüğü iki nokta üç milyar euro seviyesinde. Fondaki yönetim ücreti sıfır nokta yirmi beş. Mart iki bin on sekizde fona yatırılan yüz euronun Eylül iki bin yirmi bir itibariyle yaklaşık yüz yetmiş euro olduğunu görüyoruz performans olarak değerlendirirsek. G Z V içindeki üçüncü E T F yüzde on beş nokta otuz beş ağırlığıyla S U A S L N endeksi. iki bin on altıda kurulmuş, sıfır nokta yirmilik bir yönetim gider kesintisi olan sekiz nokta iki milyar dolar büyüklüğünde bir E T F bu. Bu E T F'e iki bin on altı yılında yatırılan bir on bin dolar şu anda yirmi beş bin dolar seviyesine gelmiş durumda. E T F'teki ilk on şirkete baktığımızda Tesla, Nvidia, Home Depot, Microsoft, Walt Disney, Cisco Systems gibi şirketleri görüyoruz. İlk on şirketin endeksin içerisindeki toplam ağırlığı yüzde otuz altı nokta doksan sekiz. G Z V'nin Eylül iki bin yirmi bir portföyünde dört nokta doksan yedi ağırlıkta yer alan bir diğer E T F de ekranda. S U J P E T F'i. altı Mart iki bin on yedide kurulmuş. Yönetim gider kesintisi yıllık yüzde iki.
Fonun varlık büyüklüğü sekiz yüz doksan beş milyon dolar seviyesinde. altmış beş tane holdingden oluşuyor arkadaşlar E T F içeriği. Kimler var bakalım? Sony Group, Tokyo Electron, Sumitomo, Daikin, Fujitsu gibi şirketler var. İlk on şirketin ağırlığı otuz dokuz nokta elli beş seviyesinde. Fona yatırılan iki bin on yedi Şubat'ında yatırılan on bin dolar Ağustos iki bin yirmi bir itibariyle on altı bin dolar seviyesine ulaşmış durumda. Beşinci E T F'imiz S U S W E T F'i. Ekim iki bin on yedi yılında kurulmuş, yıllık yönetim gideri sıfır nokta yirmi olan, varlık büyüklüğü beş nokta bir milyar dolar seviyesinde olan bir E T F bu. Bu E T F'te de Ekim iki bin on yedi döneminde yatırılan on bin euro yaklaşık on yedi bin euro seviyesine ulaşmış durumda. İlk on şirkete baktığımızda yine Tesla, Microsoft, Nvidia, Home Depot, Walt Disney, Roche, Cisco gibi şirketler görüyoruz. İlk on şirketin toplamdaki ağırlığı yüzde yirmi yedi nokta yirmi yedi. G Z V'deki son E T F Xtrackers'ın M S C I Dünya E S G E T F'i. G Z V fondaki ağırlığı Eylül iki bin yirmi bir itibariyle on dört nokta seksen dokuz, yirmi dört Nisan iki bin on sekizde kurulmuş bir E T F bu. Yönetim gider kesintisi sıfır nokta yirmi seviyesinde, varlık büyüklüğü ise üç milyar dolar seviyesine ulaşmış arkadaşlar. Bu E T F'teki ağırlığı en yüksek ilk on şirkete baktığımızda yine birinci sırada Microsoft, ikinci sırada Alphabet yani Google, A B C, Tesla, Nvidia, Johnson and Johnson, Visa Incorporation, Home Depot, A S M L Holding ve Mastercard'ı görüyoruz. Ülke ağırlığında yüzde altmış dört nokta yetmiş üç oranında bir Amerika Birleşik Devletleri ağırlığı var. Garanti Portföy'ün G Z V fonuna ilgili sayfasına baktığımızda ise fonun eşik değeri, fonun yönetim stratejisi ayrıca sayfada detaylı bir şekilde belirtilmiş. Videoyu kayda aldığım yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle fonun risk değeri altı, fon büyüklüğü otuz bir milyon seviyesinde, fon fiyatı bir nokta otuz ikiye gelmiş, yüzde otuz iki buçukluk bir artış söz konusu. Fon yönetim ücreti iki, halka arz söylediğimiz gibi on yedi Şubat iki bin yirmi bir. Fon getirisinin farklı periyotlardaki performansını da Garanti Portföy sayfasına koymuş. G Z V fon içerisinde on iki nokta yetmiş dokuz bir ağırlık taşıyan diğer fon Garanti Portföy'ün Temiz Enerji Değişken Fonu. Kanalımda Temiz Enerji Değişken Fon'la ilgili de bir video bulabilirsiniz. Kartlara bıraktım. Garanti Portföy sürdürülebilirlik temalı G Z V Fon Sepeti fonuna kendi fonundan da yüzde on iki nokta yetmiş dokuzluk varlık koymuş. G Z V fonda iki tane yerli hisse senedi de var. Bunlardan bir tanesi üç nokta kırk dört ağırlığıyla Biotrend, sıfır nokta yetmiş bir ağırlığıyla Galata Wind. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini desteklemek adına kanalıma abone olabilirseniz daha fazla kişiye ulaşma şansı vereceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.